Özbekistan, anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Yeni Özbekistan gücünü kültürel mirasından alıyor ve yeni bir Rönesans başlatmak istiyor. Taşkent'te geçenlerde bir hafta süren tematik konferans ve sergilerde organizatörlere göre 60 ülkeden 1000'den fazla katılımcı ve ziyaretçi yer aldı. Kültürel miras Özbekistan'ın marka değeridir. Geçen yıl 5 milyondan fazla kişi Özbekistan'ı ziyaret etti. Ülke yeni seyahat noktaları ve altyapısına yatırım yapıyor. Özbekistan antik kentleri, mimari zenginliği ve İpek Yolu kültüründen bugüne taşıdığı mirasıyla Orta Asya'nın en etkileyici ülkelerinden birisidir. Tarihi şehirler Semerkant, Buhara, Taşkent ve Hive'de medreseler, mozoleler, camiler ve yüksek yeşil beton oranıyla düzenli şehirler çok etkileyicidir.
Kompleks içinde yer alan bu küçücük müze. Ancak bu küçücük müzede Hazreti Osman'ın el yazması olan 3 Kur'an-ı Kerim'den birisi yer alıyor. Emir Timur Irak seferinde getirdiği Kur'an-ı Kerim Semerkant'ta bulunuyordu. Sovyetlerin döneminde Moskova'ya götürüldü ve Özbekistan halkının talebi üzerine 1926'da tekrar Taşkent'e getirildi ve bu müzede muhafaza ediliyor. İçerisinde çekim yasağı bulunuyor. Bu Kur'an-ı Kerim'den başka Özbekistan devletine çeşitli zamanlarda hediye edilen Kur'an-ı Kerim nüshaları da bu müzede yer bulunuyor. Kompleksin arka tarafında ise medrese yer alıyor. Burada tarihi medrese günümüzde aktif olarak çalışmıyor. Bazı medreseler günümüzde hala öğrencisi var.
Geleneklerine çok bağlı olan halk, İslam öncesi Zerdüştlük inancının felsefesinde çok önemli bir yeri olan ekmeği bile hala Zerdüştlük döneminden kalan yöntemlerle yapıyor. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunan Hiva, Özbekistan'ın batısında yer alan Harezm'de bir çöl üzerine kurulan ve 2500 yıllık tarihiyle birçok yıkım ve savaşlara maruz kalmış, günümüzdeki haline ise 18. ve 19. yüzyıllarda kavuşan büyüleyici bir şehir.
Tarihte birçok Türk devletinin kurulduğu Harezm'in önemli kentlerinden olan şehir, 712'de Arapların fethiyle Orta Asya'nın diğer kentleriyle birlikte İslam dünyasının bir parçası haline gelir. Çeşitli dönemlerde Gazneliler, Selçuklular ve Şeybaniler gibi büyük devletlerin gözde şehri olan Hiva, 1220'de Cengiz Han tarafından yerle bir edilmesine rağmen adeta küllerinden yeniden doğar. 1598'de yeniden Hiva Hanlığı'nın başkenti olan şehir, 18. ve 19. yüzyıllarda kurulan medrese, minare, mescit ve kapılarıyla büyük ün kazanır.
Özbekistan, Sovyetler Birliği'nden ayrılıp bağımsızlığını 1991'de ilan etti. Rusya'nın o dönemde bölge valisi olan İslam Kerimov, Özbekistan'ın ilk cumhurbaşkanı seçildi. İslam Kerimov 2 Eylül 2016'da öldü. Ardından Başbakan Mirziyoyev Aralık 2016 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyların %88,6'sını alarak ülkenin ikinci Cumhurbaşkanı seçildi. Seçmenler Devlet Başkanı Şevket Mirziyoyev'in 2040 yılına kadar görevde kalabilmesine olanak veren anayasal değişikliğini geçenlerde büyük bir çoğunlukla kabul etti. Nüfusu yaklaşık 36 milyon ve yüz ölçümü 446 bin kilometre kare olan Özbekistan laik bir ülkedir. Devlet, dini örgüt ve derneklerin faaliyetlerine müdahale edemez. İslam'ın altın çağında ve sonrasında önde gelen bilim ve ilim adamları bu bölgede yetişti. Bazı isimler şunlardır. Buhari 810-870 bu yıllarda yaşamıştır. Buharalı Fars bir muhaddistir. Yani hadis yazan kişidir. Yazdığı Sahih-i Buhari diye bilinen eser, daha sonradan Sünni Müslümanlar için güvenilir hadis kaynaklarını teşkil eden ve Kutubi Sitte diye anılan serinin ilk kitabıdır.
Tirmizi 824-892'de yaşamış, Fars hadis bilginidir. Kutub-i Sitte denilen muteber 6 hadis kitabından Süneni Tirmizi'nin yazarıdır. Biruni 973-1048'de yaşamış bir Hazerfendir. Hazerfen çok değişik konularda ilim yapmış, bilim yapmış insandır. Gökbilim, matematik, doğa bilimleri, astronomi, coğrafya ve tarih alanlarındaki çalışmalarıyla tanınır. İbn Sina 980-1037'de yaşadı. Bir Hazarfendir. Batılıların söyleyişiyle Avicenna, İslam'ın altın çağı döneminin en önemli doktorlarından, astronomlarından, düşünürlerinden, yazarlarından ve bilginlerinden biri olarak kabul edilir. Polimerik erken tıbbın babası olarak bilinen bir hekimdir. Polimerik malzemeler vardır, PVC gibi. Uluğ Bey, 1394-1449 Timur İmparatorluğu'nun 4. sultanı, Türk matematikçisi ve astronomi bilginidir. Uluğ Bey, dedesi Aksak Timur Ankara'da 1. Bayezid'le savaşa tutuştu. İzmir'e kadar toprakları aldı. Çok geniş bir imparatorluk kurdu. Fakat bu imparatorluk uzun sürmedi. Uluğ Bey 2 sene sultanlık yaptı. Sıkıldı veya isteği bilim yapmaktı. Kardeşine bıraktı saltanatı. Kendisi astronomiye döndü. Ali Kuşçu 1503-1474. Ali Kuşçu, Timur İmparatorluğu ile Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşamış olan astronom, matematikçi, fizikçi, filozof ve dil bilimcisidir. En önemli tanınma nedeni ise ayın ilk haritasını çıkaran alim olmasıdır.
Yüzyıllar, hatta işte buranın mesela ilk inşası 15. yüzyılda. 15. yüzyıldan öncesinde burası nehir yatağın olduğu için, daha doğrusu kurumuş bir nehir yatağı olduğu için tabanı tamamen kum. Nehir kumu, öyle düşün, deniz kumu. Onun için ismi oradan geliyor aslında. Burada 3 tane medrese var gördüğümüz. Birinci gördüğümüz medrese soldaki ilk yapılan bu. 15. yüzyılda yapılıyor. Timur'un torunu Uluğ Bey tarafından yapılıyor. Uluğ Bey Medresesi ismi.
Diğerleri de 17. yüzyılda yapılıyor. Asıl yapılma amacı astronomi eğitimi vermek için yapılıyor burası. Süslemelerinden de dikkat edersen hep böyle yıldızları, evet, gökbilim için yapılmış, yıldızları tasvir ederek yapılmış bir medrese burası.
Gökbilim.
Var. Burasının yapılma amacı da yine dini ilimler. Her ikisi de aynı şekilde. İkisi de 17. yüzyılda yapılıyor. Bundan 200 yıl sonra yapılıyor burası. Aslan burada eğitim gören öğrenciyi, güneşin içindeki insan figürü o öğrencinin hocasını, öndeki ceylan da öğrencinin kovaladığı, öğrenmeye çalıştığı ilmi anlatmak için yapılmış.
Vay. Arkadaşlar, burada da anlayacağınız üzere gökbilimle alakalı desenler, motifler var.
Dünyanın sayılı en büyük astronomları arasında gösterilen bir aslında bilim adamı Uluğ Bey. Burada gösterilen şey Portekizler tarafından yapılmış bir resim. Yine şeyde gösterirken hani NASA'nın Uluğ Bey'in ismini verdiği kraterlerin fotoğraflarını gösteriyor. Yani NASA'nın çalışmalarından yapılan fotoğraflar var. Uluğ Bey, Kuşçu Ali, daha doğrusu Ali Kuşçu diye geçer bizde. Ali Kuşçu ve Miram Çelebi'nin bir tasvirini görüyoruz. Üçü de gerçekten büyük astronom alimleri. Burada bizim Ali Kuşçu Fatih Sultan Mehmet döneminde de İstanbul'da bulunmuş bir bilim adamı, öyle söyleyeyim. Şimdi burada şöyle bir şey var aslında, kötü kader diyeyim. Uluğ Bey bu kadar astronomiyle ilgilenince Uluğ Bey'in oğlunu o zamanki işte yönetimde biraz daha böyle dinci kesim şey yapıyor, rahatsız oluyorlar. Hatta astronomiden şöyle rahatsız oluyorlar. Teleskopla meleklerin eteğinin altından bakıyor senin baban diye gaza getiriyorlar. Astronomi yasaklamaya çalışıyorlar.
O
En son galeyana geliyor Uluğ Bey'in oğlu ve babasını katlediyor. Tabi bu dönemdeki karışıklıktan korkan Ali Kuşçu da Uluğ Bey'in yazdığı tüm astronomi kitaplarını topluyor ve bir yerde saklıyor. Hepsinin yakılmasını istemiyor. Daha sonrasında aşağı yukarı bir yıl, 1,5 yıl kadar burada sakladıktan sonra da bir şekilde buradan kaçıyor ve İstanbul'a geliyor. İstanbul'da çalışmalarına devam ettiriyor. Yani ilk rasathanesi burada aslında.
Özbekistan'da.
Tabii tabii Semerkant'ta Uluğ Bey'in rasathanesi burada. O da yine o isyanlar zamanında yıkılıyor ve tarihin bir
Videoyu izledik. Bugünkü Özbekistan'a bir bakalım.
Özbekistan hükümetinin ve entelektüellerinin söylemi şöyledir. Eğitimde, kültürde, teknolojik ilerlemede, sürdürülebilir ekonomik kalkınmada ve cazip iş ortamında yeni Rönesans, Özbekistan bu hedeflere ulaşmak için tecrübeleri paylaşmaya hazırdır. Bu vesileyle bir ara notu paylaşmak istiyorum. Bizdeki demokrasi asıl değil, sahtedir. Yani sözde demokrasidir. Ülkemizin kalkınması için hükümetlerin ve entelektüellerin ortak bir akla ve bilime dayalı ilkesel bir inancı ve yukarıdaki gibi bir beyanı olmalıydı. Buna karşılık halkın bir merakı ve bir talebi olabilirdi. Ama hiç olmadı. Bu olguya kaynaklık eden ve güncel sebep şudur. Bizim toplumda alışılagelen ve hiç sorgulanmayan dini, siyasi ve kültürel önyargılarımız etkindir ve önlenemez tutkularımız ya da korkularımız vardır. Türkmenistan'da okul sonrası için faaliyetler sunan özel merkezler bulunuyor. Bunlara Özbekçe'de mükemmel nesil anlamına gelen Bar Kemol Avlot deniyor. Çocuklar burada çeşitli beceriler ediniyor ve büyük hayaller kuruyorlar. Özbekistan hükümetinin 2017 yılında ülke ekonomisini dışarıya açmak için başlattığı reformlar, yabancı sermayenin ilgisini bu Orta Asya ülkesine çevirdi. Yatırımcıların Özbekistan'a ilgisi şimdi giderek daha da büyüyor. Ülke serbest ticaret ortamına sokuluyor. Tarımda ve sanayide önemli projeler hızla hayata geçiyor. Ancak siyasi diktatörlük halen çok etkili. Asgari işçi ücreti aylık 335 dolar ve ülkede yüksek seviyede işsizlik vardır. Örnek bir proje olarak Amerikan-Özbek ortak girişimi Silver Leaf Cizzak bölgesinde pamuk yetiştiriciliği yapıyor. Tohumlamadan hasada tüm süreç %100 otomatikleştirilmiş durumda. Silverleaf Özbekistan'da bu yıl makine tarafından hasat edilen pamuğun izlenmesine ve takip edilmesine yardımcı olmak üzere dijital bir ayak izi oluşturacak yeni bir teknoloji uygulayacak.
Tüm ekipman Amerika Birleşik Devletleri'nden getirildi. Diğer projelere gelince, General Motors Özbekistan'da Chevrolet otomobil üretiyor. Amerikan şirketi Newmont Mining Corporation Özbekistan'da yeraltı madenciliği projeleri yürütmektedir. General Electric Özbekistan'da enerji projeleri ve altyapı sistemleri üzerinde çalışmaktadır. Özbekistan, Amerika ve Batı ile işbirliği çerçevesinde altyapı projeleri, ulaşım ağları ve ticaret koridorları gibi alanlarda önemli çalışmalar yapmaktadır. Bu projeler bölgesel entegrasyonu arttırmak, ticareti kolaylaştırmak, ekonomik kalkınmayı desteklemek amacıyla yürütülüyor. Özbekistan'ın Rusya ile de yakın ekonomik ilişkilere sahip olduğunu unutmamak gerekir. Enerji, ulaşım ve diğer sektörlerde işbirliği yaptığı projeler de önemlidir. Sonuç olarak Özbekistan'ın Amerika ve Batı ile sürdürdüğü ekonomik projelerin önceliği ve önemi, ülkenin stratejik hedefleri, bölgesel işbirliği ve ekonomik kalkınma ihtiyaçlarına bağlı olarak değişebilir. Öyle anlaşılıyor. Gerçeklikle uyumlu olanlar için verilen kararlar daima başarıyı getirir. Bu durum çok denenmiştir. Ali Ara 2015 12 Temmuz 2023. Teşekkür ediyorum.